Şimdi sırada Türkçe basın açıklamamızı okuması için Doğu Türkistan Ulemalar Birliği Başkanı Sayın Alimcan Buğda hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz milletimiz, değerli basın mensupları ve kamuoyu, biz bugün bu yere bir Ekim bin dokuz yüz kırk dokuzda Komünist Çin'in Doğu Türkistan'ı işgal etmesinin yetmiş altıncı yıl dönümü münasebetiyle burada toplanmış bulunmaktayız. Komünist Çin, Türklerin ata yurdu Kaşgarlı Mahmut ve Yusuf Hacib'in dilimizin, tarihimizin merkezi olan Doğu Türkistan'ı bin dokuz yüz kırk dokuz senesinde işgal etti. Çin, Doğu Türkistan'ı işgal ederken biz şöyle diyordu: milliyetçi Çin kalıntılarını Doğu Türkistan'dan temizlemek için geldik. Milliyetçi Çinleri temizledikten sonra Doğu Türkistanlılara kendi hakkını tayin etme hakkını tanıyacağız diye bu şeklinde gelmişti. Çin bin dokuz yüz elli beş senesinde işgali meşrulaştırmak için sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi diye Doğu Türkistan'ın adını Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi diye bu şeklinde tanımladı. Doğu Türkistan halkı hiçbir zaman Çin'in özerk bölge statüsünü ve işgalini kabul etmemiştir. Çin Doğu Türkistan'ı işgal ettikten sonra sürekli Doğu Türkistan'da Doğu Türkistan'ın demografisini değiştirmek, orada tarihten beri yaşamış olan Türklerin ve İslamiyet'in izini silmek, oradaki Müslüman Türk halkını tamamen asimile etmek için her çeşit bahanelerle, her çeşit soykırım politikası uygulamıştır.
Çin nükleer deneme nüfusun, Türk nüfusunun, Müslüman nüfusunun azaltılması için orada kürtaj politikası sürekli uygulamıştır. Çin kendi anayasasında açıkça özerk bölgelerin kendi inancı, toplumların kendi inancı, kendi kültürleri, kendi yazısı, kendi değerlerini geliştirmek, korumak özgürlüğüne sahiptir diye kendi anas-, anayasasında yazmış olmasına rağmen Çin hiçbir zaman kendi anayasasındaki o maddelere hiçbir zaman riayet etmemiştir. Her zaman özerklik statüsünü Doğu Türkistan'daki insanları daha da sert bir şekilde yönetmek, Doğu Türkistanlıların eliyle Doğu Türkistan halkını orada tamamen asimile etmek için her çeşit bahanelerini uydurmuştur.
Hak, hukuk, adalet, Türkistan'a hürriyet!
Hak, hukuk, adalet, Türkistan'a hürriyet! Hak, hukuk, adalet, Türkistan'a hürriyet! Hak, hukuk, adalet, Türkistan'a hürriyet! Çin özellikle kendinin siyasi, ekonomi, iktisadi, askeri yönden gelişmesiyle Doğu Türkistan'ın yer altı yer üstü zenginlikleri sömürerek daha da zenginleşmesiyle beraber gözünü daha da emperyalist bir şeklinde civar ülkeleri işgal etmeye yöneltmiş ve bunun önünde en büyük engel olarak Doğu Türkistan'ı görmüştür. Bizim komşularımız olan Batı Türkistan'daki Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan, Afganistan ve Pakistan gibi Müslüman coğrafyanı da sömürge haline getirmek için uğraşmış ve bunun önünde Doğu Türkistan'ı engel olarak görmüş. Ondan dolayı iki bin on üçte şimdiki katil Çin Cumhurbaşkanı Xi'nin iktidara gelmesiyle beraber yeni İpek Yolu Projesi çerçevesinde onun önündeki en büyük engelin Doğu Türkistan olduğunu görmüş. iki bin on yedi senesinden itibaren Doğu Türkistan'da soykırım uygulamasını başlatmıştır.
Katil Xi Jinping Türkistan'dan defol!
Katil faşist Çin iki bin on yedi senesinden itibaren yeniden eğitim kampı adı altında Doğu Türkistan'ı yediden yetmişe kadar herkesi her çeşit kategorilere ayırarak Doğu Türkistanları Nazi kampı kapatmıştır. Özellikle Doğu Türkistan'ın milli kültür ve kimliğini muhafaza edip nesilden nesle aktaran yirmi iki yaşla altmış yaş arasındaki tüm Doğu Türkistanlılar o Nazi kampına tabi tutulmuştur. Orada insanların, Müslüman Türk halkının kendi inancından vazgeçmesi için insanlara her çeşit işkence uygulamıştır. Çin burada kampta ise oradaki Doğu Türkistanlıları orada sindirmek için her çeşit o Doğu Türkistanları aşağılayan ve özellikle Doğu Türkistan'ın aydın, ulema ve önde gelen insanları başkalarının önünde aşağılayarak bundan önce hacı gittiyse veya bir kitap yayınladıysa veya herhangi bir kendi milletine faydasını bir şey yaptıysa onların hepsini suçlu ilan ederek onlara büyük işkence etmiş ve milletin kendi halkının önünde aşağılatmıştır. Ve bu çerçevede bu kamplarda birçok Doğu Türkistan'ın önde gelen ulema, aydın ve birçok kimseler Doğu Türkistan'ın o kampında, Çin'in o kampında şehit edilmiştir. Özellikle Kur'an-ı Kerim'i Uygurca'ya tercüme eden Çin'in ruhsatıyla, izniyle Kur'an-ı Kerim'i Uygur Türkçesine çevirmiş olan Muhammed Salih Damolla bile, yetmiş yaşına gelmiş olan Muhammed Salih Damolla bile Çin'in sen niye Kur'an-ı Kerim'i Uygurca'ya çevirdin diye o suçlamasıyla kampta şehit edilmiştir. Çin hiçbir zaman hak, hukuk, Tanımamıştır, adalet asla tanımamıştır. İşine gelen her şeyi her bahanelerle Doğu Türkistan halkını sindirmeye ve dış dünyaya ise orada herhangi bir şey olmamış gibi göstermeye çalışmıştır. Doğu Türkistan'ın kimliğini tamamen yok etmek için Doğu Türkistan'da mevcut otuz beş bin civarında caminin on altısını yıkmıştır kamp döneminde. Buradaki o otuz beş bin civarındaki cami hiçbiri Çin'in işgalinden sonra yapılmış değildir. Onlar ta Abdülkerim Satuk Buğrahan İslam'ı kabul ettikten sonra Müslümanların ve Türklerin yurdu olarak inşa edilmiş olan camilerdir.
Türkistan burada, insan hakları nerede?
Türk tarihini bilmeyen, Türklerin yurdunu tanımayan sözde siyasetçi, sözde aydın kimseler ise o camileri sanki Çinliler yapıp Doğu Türkistanları vermiş gibi, işte bakın burada yirmi bin tane cami varmış şeklinde insanlara böyle anlatmaya çalışıyor. Oradaki o camiler, o medreseler, o kütüphaneler Satuk Buğrahan, Karahanlılar döneminden itibaren Doğu Türkistanların bir sene aşkın oradaki kendi inancını, kendi kültürünü yaşatmış, yaşatmak için inşa etmiş olduğu yapılardır. Onun hiçbirisini Çin yapmamıştır. Ama bazı sözde siyasetçi, aydın kimseler sanki Çin'in kadim toprağıymış gibi oradaki cami, medrese, kütüphaneleri Çin yapmış gibi işte bakın orada öyle yapıyorlar şeklinde onu öyle göstermeye çalışıyor. Orada Çin özerklik statüsü çerçevesinde Doğu Türkistan'ı tanımış olan çok az hak çerçevesinde Doğu Türkistanlar bin bir zorluk içinde kendi inancını, kendi kültürünü, kendi kültürel miraslarını muhafaza etmeye çalışmıştır. Ama Çin Doğu Türkistan'ın zenginlikleriyle kendini daha da zengin olmuş ve bundan Doğu Türkistanların bu kültürel varlıklarını, kimliklerini silmeye çalışıyor. Maalesef Çin'in bu yapmış olduğu bu zulme, bu soykırıma dünya sessiz kalmıştır.
Doğu Türkistan'daki o soykırım sadece insanlara değil, oradaki Doğu Türkistan'a ait olan ne varsa hepsini uygulamıştır. Dediğim gibi kültürel varlıklarımız, bizim tarihi oradaki Doğu Türkistan'daki yapılarımız ve o Doğu Türkistan'a ait olan ve Doğu Türkistan'ın geleceği, geleceği olan küçük çocuklar bile melek yuvası adı altında anne babalarından zorla el, el konularak o küçük yavrular tamamen Çin ve ateist ideolojisi içinde yetiştirilmeye çalışıyor.
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık.
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Şimdi bundan dört gün önce komünist, ateist, faşist Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping Doğu Türkistan'ın özerklik statüsü verilmesinin yetmiş seneliğini kutlamak için Doğu Türkistan'a gitmiş. Orada insanların eliyle eline zorla çiçekler vererek orada sanki Doğu Türkistanlar mutlu yaşıyormuş gibi dünyaya kendi işgalini meşrulaştırmaya çalışıyor. Ey Xi Jinping, sen oradaki insanların hepsine başka dünyayı da versen, o kadar güldürsen, ne yapsan yap, hiçbir Doğu Türkistanlı o işgali asla kabul etmeyecektir ve asla kabul etmeyeceğiz.
Türkistan bizimdir, bizim kalacak.
Türkistan bizimdir, bizim kalacak. Türkistan bizimdir, bizim kalacak. Türkistan bizimdir, bizim kalacak.
İşgalci Kızıl Çin Türkistan'dan defol.
İşgalci Kızıl Çin Türkistan'dan defol. İşgalci Kızıl Çin Türkistan'dan defol. İşgalci Kızıl Çin Türkistan'dan defol. Ey Kızıl Çin, ey komünist Çin, ey faşist Xi Jinping, şunu bil ki Doğu Türkistan'ı tam istiklalına kavuşturana kadar bu mücadelemiz devam edecek ve muhakkak biz oradaki
Aydın, ulema, şehitlerimizin kısasını mutlaka alacağız.
Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan!
Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan! Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan! Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan! Doğu Türkistan tarihten beri Türklerin ve Müslümanların yurdu olmuştur. Orada bin seneden beri ezan okunmuştur ve bu Müslüman coğrafyası kıyamete kadar Müslümanların, Doğu Türkistanların olacaktır. Ve bu konuda bütün Müslümanlar sorumludur. Çünkü bir yerde ezan okunularak oraya işgal edildiyse o iş, o yerin kurtulması başta oradaki insanlar, Müslümanlar başta olmak üzere başka bütün Müslümanların sorumluluğudur. Ve muhakkak Müslümanlar tekrar bir araya gelecek, kendi izzetini bulacak ve bir gün muhakkak Doğu Türkistan kurtulacaktır.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Çin'in iki bin on yediden beri Doğu Türkistan'da uygulamış olduğu soykırım politikaları birçok Batı ülkeleri tarafından, parlamento tarafından soykırım olarak nitelendirilmiştir. iki bin yirmi birde Uygur Mahkemesi İngiltere'de bağımsız savcılardan oluşarak bir mahkeme teşkil etmiş. Orada Çin'in o kamplarda uygulamış olduğu uygulamaların bir soykırım olduğu kararı verilmiştir. Maalesef bu konuda Türk dünyası ve Müslüman dünyası sessizdir. Bu sessizlik Doğu Türkistanları kahrediyor. Sadece sessiz kalması bir tarafa, bazı devlet adamlarının, bazı üzerinde yetkili olan kimselerin Doğu Türkistan hakkında Doğu Türkistan'dan hiçbir şey sormadan Doğu Türkistan hakkında bazı karar niteliğinde açıklamalar yapması Doğu Türkistanları perişan ediyor, kahrediyor. En azından Çin'e karşı bir şey söylemesiniz bile Doğu Türkistanlıların aleyhine hiçbir şey söylemeyin.
Doğu Türkistanlar bunu bekliyor.
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık.
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Biz Doğu Türkistan tarihten beri Batı Türkistan'ın ve Müslüman dünyasının Çin, Yecüc Mecüclerine karşı bir siper, bir kalkan görevi üstlenmiştir. Çin bugün Doğu Türkistan'ı sindirerek, asimile ederek Batı Türkistan ve İslam dünyasının önündeki bu kaleyi yıkmaya çalışıyor. Maalesef Batı Türkistan'daki kardeşlerimiz ve Müslüman dünyası bu Yecüc Mecüc Çinlilerin farkında değil. Biz buradan tarihi bir uyarıda bulunuyoruz. Siz hiç şey yapmayın, hayal etmeyin ki Allah muhafaza Doğu Türkistan İslam'ın en doğudaki kalesi Yecüc ve Mecücler tarafından yıkıldığı zaman ne Batı Türkistan ne İslam dünyası onların hegemonyası altına girecektir. Siz Batı ve başka ülkelere karşı Çin'i arkanıza almaya çalışıyorsunuz. Çin hiçbir zaman güvenli bir dost değildir. Tarihten beri Çin Türklerin ve Müslümanların düşmanı olmuştur. Bu tarihi hakikati biz buradan bütün devlet yetkililerine, akademisyen ve aydın insanlara bunu hatırlatıyoruz. Biz burada toplanan S T K'lar Birliği olarak başta devlet ricali ve üzerinde görevli olan herkesten şunu bekliyoruz. Tüm devletlerin Doğu Türkistan'ı Çin tarafından işgal edilmiş bir toprak parçası olarak kabul etmesini ve meşru yollarla yürüttüğümüz bağımsızlık mücadelemizi desteklememizi talep ediyoruz. İki, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, İslam Birliği Teşkilatı, Türk Devletler Teşkilatı ve diğer tüm devletleri Çin'in terörizm, dini aşırılık bahanesiyle devam ettirdiği ırkçı tutumunu kınamaları ve bunu durdurmaları, özellikle Müslüman dünyasının, Müslüman alim, ulema kimselerin <clears throat> Çin, İslam'ı Çinleştirme politikasına karşı çok uyanık olmasını Talep ediyoruz. Çin, İslam'ı Çinleştirme bahanesiyle tamamen İslamiyet'i komünist ve ateist bir rejimin yorumu haline getirmeye çalışıyor. Bu konuda Müslüman din adamlarını Çin'in Çin'i İslamlaştırış politikasına karşı uyanık olmaya çalışıyor, davet ediyoruz. Üç, Birleşmiş Millet, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun ve Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliğini Doğu Türkistan için bir gerçe, özel temsilci atamaya, bağımsız gözleme ekibi göndermeye ve müzakere oturumu gerçekleştirmeye davet ediyoruz. Hükümetleri ve uluslararası kuruluşları Doğu Türkistan'daki insan hak ihlalleri ve kültürel baskılara çözüm bulmak için Çin'e diplomatik baskı uygulamaya çağırıyoruz. Dünya çapındaki tüm tüketicileri Doğu Türkistan'ın Nazi kampında zorla çalıştırılan, köle işçi olarak çalıştırılan Doğu Türkistanların kanıyla üretilmiş olan ürünleri boykot etmeye çağırıyoruz. Ve şunu öyle özellikle Türk dünyasının ve Müslüman dünyasının hamisi konumundaki Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onun reisi Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı Doğu Türkistan konusunda Çin'e daha baskı yapmaya, Çin'e bu konuda daha da fazla Doğu Türkistanların hak hukukunu aramaya özen göstermesine talep ediyoruz. Ve özellikle din adamları, sözde aydın ve gazetecileri Çin Doğu Türkistan'a götürerek orada bir tiyatro sergilettiriyor ve onların eliyle Doğu Türkistan'ın asimile siyasetini yapmaya, gizlemeye çalışıyor. Bu sözde din adamları, aydın ve siyasetçi gazetecileri bu konuda da duyarlı olmaya davet ediyoruz. Ve bütün Müslüman ve insanlığa şöyle diyoruz. Bizim de aynı Gazze'de olduğu gibi Doğu Türkistan bombalanır ve orada insanlar o bomba altında ölür, çocuklar ölürse o zaman mı ses çıkaracaksınız?
Çin orada gizli bir soykırım uyguluyor. Bu konuda bütün insanlığı, özellikle İslam alemini, Müslümanları Çin'in bu soykırım politikasına ve oradaki otuz beş milyon Müslüman halkın oradaki hak hukukunu korumaya yönelik bir tutum sergilemesini niyaz ediyoruz. İnşallah Doğu Türkistan ikinci Endelüs olmayacaktır ve biz bununa, buna asla izin vermeyeceğiz. Ve Müslümanlara inanıyoruz ki buna asla izin vermeyecekler. Müslüman kardeşlerimiz her zaman bizim yanımızda olacak ve bütün Doğu Türkistanlılar buna inanıyor. Bu düşüncelerle hepinizi saygıyla selamlıyorum. İnşallah Doğu Türkistan'ın müstakil bir devlet olarak ortaya çıkması için bu mücadeleye destek vermenizi istirham ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Yaşasın bağımsız Doğu